Tamam. Sağ olsun arkadaş. Yardım edecek. Sen nasılsın? Gel. Gel bakayım. Karnın aç mı? He? Allah Allah. Gel. Gel. Sen beni tanıyor musun? Ama o biraz daha böyle sarımtırak değildi ki. Çok eski o da yani. Belki bir yıldan fazla. Burası Niğde'nin Çiftlik arkadaşlar. Yaklaşık evimden 150 kilometre uzaktayım. Araç kaldı. Araç kaldı, bu geldi. Ben böyle bir can tanıyorum ama bunun biraz daha grisini diyelim. Bu sarı ya dönmüş. Şu bacak renginde diyelim. Buradan ne kadar uzakta? 1 kilometre falan uzakta. Böyle ayakta çok zor dururdu. Gelir giderdim ama bir kayboldu. Ama bir yıl oldu. Acaba o mu? Benim yanıma geldi. Allah Allah. Dur sana bir de yaş mama vereyim de için ısınsın. Acaba çiğniyor mu? Bilmiyorum ki. <laughs> Sen kimsin lan? Bizimki yatıyor. Gel gel. Sen de doyur karnını gel. Gel gel gel. Bilmiyorum ki bu da çıkmış gelmiş. Gel. Ya sanki o ya. Sanki o ya. Ama arkadaşlar şey. Gel gel gel. Dur. Kızmasınlar bize. Gel. Gel. Ha. Ben de kim ki diyorum arkadaş. Bir artı eksi yapacağız da acaba ondan mı diye bakacağız. Ya o mu acaba ya? Gel. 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 Pis, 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 pis. Gel.
Ulan olurum seni yaradana ya. Allah Allah. Bilmiyorum ki o mu değil mi bilmiyorum ama hareketleri falan çok benziyor. Allah'ım senden razı olsun. Çıktı geldi işte, Allah razı olsun. Zor geldim buraya. İleride kesti elektriği. Boşa attım geldim.
İnşallah bundandır abi.
İnşallah. <laughs> Üşüdün mü? Üşüdün mü?
İçeride Connect kimin?
He.
Neyi var?
Üşüdün mü?
Ha, tamam.
Üşüdün. Öyle çok üşünecek hava yok da. Böyle titreyince akşamki aklıma geliyor. He. He. Yok, soğuk değil. Acıktın. Et suyundan sonra mama yemiyorsun. <laughs> Tamam tamam, gel. Gel gel, dur ben sana yemek getireyim, dur. Dur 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 dur. Dur dur kızım dur. Dur dur sıpam dur. Seni yaradana. Karnı doyurdu, yattı. Niğde'nin Çiftlik ilçesindeyiz arkadaşlar.
Kakasını falan yaptı. İşte annesine sarılacağını, annesinin koynunda yatılacağı bir dönemde işte. 20 günlük ya var ya yok arkadaşlar. Özür. Özür, yat yat. Yat uyu bebeğim. Yat. Bir battaniye olsaydı iyi olurdu da. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana, kafasını soktu. Niğde'den çıktık arkadaşlar. Otoyoldan gidiyoruz. Allah izin verirse bir saate falan evdeyiz inşallah. Uyudun mu? Gel bakayım. Nasılsın? Isırıyor dediler de senin için. He? Isırıyor mu? He? Korkma. Ben buradayım, tamam? Üzülme, oldu mu? Üzülme, ben buradayım. Tamam. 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 Korkma, tamam, tamam, tamam. Kalkma, kalkma, kalkma. Kalkma.
Dur. Dur yaramazlar dur. Dur. Bitirdin mi? <laughs> Et suyu yokmuş, kusura bakma. Gel bakayım gel. Gel. İçeride yatacak arkadaşlar. Daha biz beslemeye çıkacağız şimdi arkadaşlar. Doydun. Dur bakayım, doydum. <laughs> Bir tas çorba içti. Hadi biraz daha iç. Hadi. Buna üzüldüm. Üzülme. Üzülme, tamam. Tamam, ben buradayım bak. Ben seni çok güzel bir yere götüreceğim. Tamam. Kurban olurum seni yaradana. Isırıyor dediler de hiç öyle bir şey görünmüyor. Kurban olurum seni yaradana. Dokunmadık daha. Gel. Arkadaş olalım mı? He? Tamam, korkma. Korkma. Tamam. Çoban köpeği arkadaşlar. Yaşlanmış. Gözleri de az görüyor diye. Neyse. Bir yer buluruz sana, tamam mı? Merak etme. Şimdi şu anda saat 9 arkadaşlar. 8'de geldik eve. Söyleme sahip duş aldık. Yemeğimizi yedik. Bunu güvenli bir yere bırakacağız inşallah. Allah'ım nasip ederse. Ondan sonra dağıtamadığımız birkaç yer var arkadaşlar. Onlar önemli. Onlara ulaşacağız inşallah. Tekrar çıkıyoruz. Üzülme, oldu mu? Kurban olurum. Yaşlı gözler işte. Ayakta da zor duruyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hah, ye kızım. Aferin sana. Hah. Birkaç gün burada kal, oldu mu? Bir yer bulana kadar. Ben sana yol bulacağım inşallah. İşte bu iş bitince elmasının suyunu koydum. Kurban olurum seni yaradana. Dur, dur.
Hep baba yaş mamayla kuru mamayı karıştırdım. Hiç böyle saldıracak bir şey yok. Bana ama yani o abi de söyledi. Gel. Hı. Bana o abi de söyledi. Şey de söyledi. Ne onun adı? Bu şeyi veren. Hani ben kucaklayıp alamadım, anladın mı? Normalde ben yaşlı köpeğini kucaklar alırdım. Hı. Hı. Benim adım Yasin. Üzülme, tamam. Hı.